Cucuk. Cucuk. Güzel. Ceyda güzel. Bu sefer baba yetişemesin bari. Babanın ayakları uzun, o yüzden yetişiyor. Seninki kısa. Keşke boyumuz olsaydı.
Hey.
Daha da güzel olurdu. Ama ikiz olunca daha da güzel oluyor. Karıştırıyorlar, ben seviniyorum.
<laughs>
Ben de karıştırmalarını seviyorum. Ben de. Baba hızlandırdım bu sefer.
Aferin. Düşme, dikkat et.
Hey baba ayağım kayıyor. Anne örümcek. Ne Ne korna baba? Ne bu?
Bak bak.
Bu kazcılar.
İş makineleri diyelim. Belediye iş makinesi. Kazcılar.
Ha kuşlar. Kuş. İlk defa onların yanındayken izliyorum.
Gökçe. Nasılsın Gökçe?
Aa! Kuşu buldum.
Ördek ördek.
Ördek.
Ördek, ördek.
Aa, binalar. Baba kuşmuş.
Evet bak.
Ördek, ördek. Evet ördek. Ördek mi onlar? Bir ördek uçuyor sanki. Hayır, o kuş. Baba renkli balonlara doğru gidecek. Şuraya.
Atış yapıyorlar orada, olmaz.
Oo. Ne atışı?
Balonları patlatma atışı.
Aa, öğrendim. Ben de e, iyi de balonların kabuğunu yarıp suya bırakıyorlar. Ördekler de onu yem sanıp yiyorlar. Hasta oluyorlar.
Yok, topluyorlardır onları.
Bak bir mavi balonun kabuğu. Hızlı çevriliyor. Baba keşke ben bir kuş olsam ya da kelebek.
Kelebek de miniktir.